Neler hissediyorsunuz? Ah benim piri reisim.
Öyle.
<laughs>
Yani güzel ama ters attı.
Evet, Ilıca Şelalesi'nde bin kilometre, bir kilometre kaldı, belki daha az. Ama korkuyoruz, korkuyoruz.
Evet.
Ne yapalım?
Küçük bilmemişler. Hazır eğilmiş pozisyonlara rahat çıksın diye.
Ter içinde.
Gayet güzel.
İşte oradan korkunç yerden çıktık.
Doğru geldik.
Çıktık.
Sonraya da gidiyoruz.
Gittiğimiz yer. Ne hissediyorsun? Ah lele lele.
Harika bir yer. Tavsiye ederim.
Korkak Şirin.
Short.
Bizi bekleyen yollar. Ve korkak Şirin. <laughs> Ah lele. Ah lele. Eyzübillah.